Hepinize selamlar, ben Lumuzcam. Bugün sizlerle Brainrot'larımı uyandıracağız. Uyandırmayacak mıyız onu hiç bilgim yok. Açıkçası Brainrot'ları kendi peşime mi takmam lazım? Nasıl oluyor bilmiyorum. Galiba Brainrot'ları uyandırıyoruz, böyle alıyoruz. Uyanmadan base'imize götürmeye çalışıyoruz galiba. Koş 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 koş. Artık benim base'imde de bunlar kim? Bunlar ne işe yarıyor? Oh. Sanırsam bu onların annesi babası oluyor galiba. Bunlar uyurken biz de şunları çalalım hemen. Param yok, ben para alayım yani, param yok ya, param kalmadı. Benim paramı verin. Free diyor. Yok, ben param yok. Nasıl koşacağız? Starter pack 9 Robux'muş ha. Bizde Robux olunca tabii gördü. Oo, Tuntun Sahur'un bir daha çalayım dur. Acaba şey mi? Annesi mi? Babası mı bu? Dur görmeden hemen şöyle kaçıralım. Bak bak onu, Bombardini Guzini mi? O ne öyle? Bombardini Guzini bir şey bir şey işte, onu kaçırıyor. Biz de inşallah kaçırabiliriz. Hepsi birinin peşinde. Benim peşimde değiller. Ben kaçırmıyorum çünkü şu an. Uyurlar Allah'tan da. Oo oğlum, biz bunu alabilsek çok iyi. Hayır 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 hayır. Aynen, anne babası gibi düşünün. Yani aslında koruyor bunları. Biz de yavrularını kaçırıyoruz. Biz niye yavrularını kaçırıyoruz onu da bilmiyorum. Neyse, buradan hızlı hızlı yavru kaçıralım. Dızlayalım ya. Dızlayacağım abi. Ama neyi dızlasam acaba? En iyilerinden dızlayalım. Uyurken dızlayacağım da hangisi? Oo. Oğlum bedava mı lan bu? Bu ne? Mistik ve sıfır veriyor oğlum. Nasıl kaçıracağım ben bunu? Oha. Gelme ya. Hayır hayır, buraya gelme. Buraya gelme. Gelme. Uyu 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 uyu. Gelme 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 gelme. Mistik aldım, mistik aldım. Öyle bakarsınız aynen. De ben bunu 27 saniye. Hayır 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 hayır. Uyu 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 uyu. Uyu uyu uyu, getirme. Ya yanıma getirme şunu. Niye bilerek getiriyorsun? Ya sen aptal mısın? Niye yanıma bilerek getiriyorsun? Bırak, o benim ya. Ya ben nasıl hızlı gideceğim? Bekle, şunu alayım bari. Ya hayır. Vurma artık. Vurma uzaktan. Niye hevesin nikaha kadar? Uzaktan niye vuruyor? Yeter ya. 10 coin diyor. Abi ver o zaman. 1.5K sanki param var da param yok. Şimdi bizim ciğer almamız lazım da bizim paramız yok. Biz şunu direkt alalım uyurken bunlar gelmesin. Ya aldım aldım aldım, yenemezsin. İyi para veriyor herhalde ya. Dur şunu da alayım. Bedava aslında, çocukları kaçırıyoruz. Parası da güzel ya. Acaba birinden çalabiliyor muyuz? 39 Robux'ta çalabiliyormuşuz. Ya çok saçma. Ballerina, cappuccino, cappuccino, ballerina. Ya ben ne yaptım? Benim ne suçum var? Ya bana niye almadım daha? Ya bunlar da sürekli hedef olarak beni alıyor. Bak bak. Gelme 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 gelme. Daha uyu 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 uyu. Gelme. Biraz daha para yapmam lazım. Aslında param yok. Oo, o ne lan? <laughs> Neyi çalsam acaba? Arkada neden Shark Bite'ın müziği çalıyor? 28 veriyor. Bu ne? Oo, kaslı cappuccino ballerina çocuğu. Onun çocuğunu aldım ben, kaçırıyorum o zaman. Hadi yolla. Ben bunun çocuğunu alayım da götüreyim bari. Bu okuturuz, iyi para eder. Yani en fazla bu veriyormuş. Ben de bu yüzden bunu koydum ama. Hala coil alabilecek miyim bilmiyorum. 1.5K lazım. Çok güzel. Umarım alırım. Aha aldım. Şimdi onlar düşünsün. Bence hiç almasam daha iyiymiş. Hiçbir şey yaradığı fazla belli olmuyor sanki. Koşuyor muyum koşmuyor muyum anlayamadım da. Beni kovalama artık. Uyuyun uyu uyu uyu. Ben de hemen şunu alayım da.
Ama ben anlamadım. Coil ne işe yarıyor? Ben şimdi mesela gittim diyelim örnek. 24 veriyor, bunu alırsak daha iyi. Ama saçma olan ne biliyor musunuz? Yani bu coil çalarken hiçbir şey yaramıyor. Abi de level yükseltebiliyormuşuz. Bakayım. Level yükseltmeye değer mi? Bence değmez ya. Bence değmez. O yüzden bir şey yaradığını düşünmüyorum yani. Bedava ne alabilirim? Yakın bir yerden fazla veren almak istiyorum. O mistik vardı. O mistiği acaba kim aldı? Bu almış. Oha, 380k mı veriyor? Ciddi olamazsın ya. 6. Bedava iyidir. Aa, bir tane de çalmayabiliyormuşsun. Bir sürü kez çalabiliyorsun. Hop, güzel bir şey var mı? Çok güzel bir şey lazım bize. 16 veriyor. Mistik. Oha, 200 veriyor. Şş, ben bunu alırsam var ya. Üf, var ya, para deme. Ya Bacon git ya. Bacon git. Bacon niye üzerime getiriyorsun? Uyudular. İnşallah Bacon ölürsün ya. Ölürsün ya. Öldü. <laughs> Dur ben şunu üzerine getireceğim. O bana yapmıştı ya Misti'yi. Ben de üzerine getireceğim. O nasıl aldı buraya gelmeden? Aldı mı? Almadı galiba. Şöyle paraları toplayalım ama çok da param yok. Gariban kaldım ya. Ya uyanın artık. Ya ben alınca niye oluyor böyle? Bana güzel bir şey lazım. Fazla fazla verecek bir şey. Ben de bunu çalayım bari. Uzakta onlar daha gelene kadar. Ya hadi ya, şaka gibisin ya. Ver ver ver. Güzel bir şey arıyorum, bulamadım daha. Hepsi abidik gubidik dandik şeyler. Hiç hoşlanmadım. Güzel bir şey çıksa bunlar uyuyor ama hiç güzel bir şey yok etrafta. Bir de bunların saniyeleri varmış mesela. Bunda 3 saniyesi var. Oo, korumalar kalktı. Burayı koruyor bunlar galiba ama bunlar kalkınca güzel şeyler geliyor. Yoksa hiç güzel bir şey göremedim daha. Göremediğim için bilemiyorum yani. Yani bilemiyorum. Ne zaman bir şey konuşamadım ne zaman. Oha, 140 diyor ya. Bende niye yok abi, adama çıkıyor ya. Bari ben buradaki paraları toplayayım. Benim param fazla yok. Bari güzel bir şey olsun daha alayım hemen. Yani 28 saniye, pardon 58 diyor. Hiç yoktan iyidir. Bana geliyorlar. Gelme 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 gelme. O ne lan orada tun tun parlıyor orada. Ben kaçırdım, hadi eyvallah. Hadi eyvallah. İyi veriyor, iyi veriyor, iyi veriyor. Çok güzel, iyi para veriyor. Kaç veriyor? 1K veriyor. Çok harika şu an. Hani o parayı çıkartır zaten. Baksanıza iyi ki yükseltmişiz. Sonra neyi yükseltelim? Şunu gene yükseltelim. Bence harika. Şimdi o 200 var orada, 200 var. Ya Bacon git ya, git gelme. Bırak onu, bırak onu, bırak. Ben alayım onu, boş ver. Ya da ben almayayım. Ya üzerime niye çekiyorsun Bacon? Öl öl. Bu baconlar var ya, bu baconlar bizi bitirdi gençler ya. Niye? Ben base'imde mi ben? Ne alaka? Oo. Bak paraya akıyor şu an. Ve ondan sonra speed coil alacağım bir tane. Ne alalım? 25K'lı alalım. %20 speed veriyor. Yani artı 20 speed. Bence hiç yoktan iyidir. Bence de harika. Hatta diğerini satalım. Bir işe yaramayacak çünkü işe yaramıyor cidden. Bakayım. Eh işte yani işe yarıyormuş gibi gibi, yaramıyor gibi gibi bir şey. İlk kim alırsa onundur falan. Oo, 42 veriyor. Bunu alıp bunu da yükseltirsek çok güzel bana para kazandırabilir. Ama 28 saniyesi var. 26'ya yetişmez ya. Çok uzakta. Hani değmez yani. Ben de o kadar hızlı değilim. Değmeyeceğim o yüzden. Bunda da indeks varmış. Ben onu fark ettim. Bombardini Kuzi. 31 saniye var. Ben bunu alayım bari, okuturum. Bence bunu aldım. Ya ben alınca niye kalkıyorsunuz? O kadar kişi var ya map'te ya. Ya niye ben yani? Git git. Ben onu alacağım. Ama Diğerlerinin oyalaması lazım onu. Bak şimdi uyuyorsunuz, ben alıyorum, niye uyanıyorsunuz? Ben alınca uyanıyorlar ya. Git uzağa uyu uyu, gelme gelme. Gitti boş yere işte zamanım. Gel istediğin kadar ya. Var mı güzel bir şey? Var. Oha! Bir şey spamlandı. Uzakta tağma. 350 veriyor. Ben aldım ben. Senin üzerine çekeceğim ben onu. <laughs> Şöyle de güzel bir para yaptık da 500k yapsak ne olur ne olmaz bilmiyorum. Neyse gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayınız. Mobilde sahip puanı vermeyi unutmayınız ki videonun devamı gelsin. Bay bay.